Sıvıları ölçüyoruz sekiz, beşinci çekimle arkadaşlar devam ediyorum. dört kez okudum, okuyamadım daha doğrusu. Bakalım şimdi okuyabilecek miyim? Hata yapılır değil mi arkadaşlar? Doruk Kayra bir tatlı kaşığı ile günde üç kez şurup içiyor. Tatlı kaşığı beş mililitre şurup aldığına göre Doruk Kayra Eylül ayında kaç mililitre şurup içmiştir? Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi Eylül ayı kaç gün çekiyordu? Hadi bakalım. Zamanı ölçüyoruz. Güzelce öğrendik mi? Eylül ayının kaç gün çektiğini kimler direkt biliyor? Bilenler yazsın. Bilmiyorsak, unuttuysak yöntemimiz basitti. Kemik olan yerler, çıkıntı olan yerler otuz bir, çukur olan yerler neydi? otuz gündü. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül çukura denk geldi. Yani Eylül ayı arkadaşlar otuz gün çekiyormuş. Peki Doruk Kayra bir günde üç defa beş mililitre ne yapıyor? Şurup içiyor. Yani ben burada üç ile beşi çarparak bir günde arkadaşlar üç çarpı beş yaparak Doruk Kayra'nın bir günde on beş mililitre şurup içtiğini biliyorum. Peki bundan sonra ne yapacağım? E on beş ile otuzu çarpacağım tabii ki arkadaşlar. Bakın şunu yapmayalım, tamam mı? Böyle alt alta yapıp yapmayalım. Tabii on beşin kolay çarpması var ama ben şöyle yapıyorum. Sıfırı görmeyin. üç kere on beş kırk beş, yani dört yüz elli bitti. dört yüz elli mililitre şurup içmiş sevgili Doruk Kayra, benim canım öğrencim. O zaman senin soruna bakalım hemen. Dat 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 dat. Bakalım Burcu varmış arkadaşlar. Evet, senin sorun da güzel. Hadi şimdi Burcu'ya yardımcı olmak için sıra sekizde, sıra sende sekizde görüşmek üzere.